Hepiniz içinize sindirdiniz. O kızın yüzünü gördükçe oğlumun yüzü gözümün önünden gitmiyor.
Senin gibi bir kadınla evli kalamam.
Delirdiniz mi siz ya? Ne boşanması?
Ferman, ben hamileyim. Baba olacağım.
Diyorum ya, dur! Ya saçmalama sana, tamam otur oturduğun yere.
Hasta Selim! Selim!
Avazım çıktı kadar bağıracağım, ben hamile değilim ya diye.
Aa!
Evliliğimiz şüpheler üzerine kurulsun istemiyorum. O yüzden söz ver bana.
Söz.
Komşum Boğaç Bey, yanında kafesi var.
Selam birader.
Selam birader. Kim bilir nereye gidiyorsun Canfeza?
Ama işte bir sorun var. Kız evli. Ama bu akşam dışarı çıkaracağım bakalım.
Ne yapıyorsun burada Canfeza? Allah'ım sen aklıma mukayyet ol yarabbim.
Bir Gece Masalı YouTube kanalını takip ediyor musunuz?
Sustum içimde çığlığı, mühürledim duasını.